Değerli dostlarım, biliyorsunuz bugün üniversite sınavı yapıldı. Üniversite sınavında iyi olan hak eden kazansın diyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü artık bu ülkede üniversite okumanın da çok bir anlamı kalmadı. Herkes üniversite mezunu. O eskidendi. Belki bir 20 sene önce, 30 sene önce bunun bir önemi vardı. Eskiden ben üniversite sınavına girdiğim zaman devlet kalem silgi vermiyordu. Herkes kalemini, silgisini, kalem tıraşını yanında getirmek zorundaydı. Ben de üniversite sınavının yapılacağı salona girdim, sırama oturdum. Birisi geldi arkama. Seslendi böyle, herkese bağırdı. Fazla kalem olan var mı? O zaman ben de ne denir? Şalter <laughs> attı mı denir? Yani bu sınava yanında kalemle gelmeyen bir öğrenciden değerli dostlarım, yani bu memlekete, bu millete bir fayda olabilir mi? Sizlere soruyorum yani. Hiçbir fayda olmaz. Yani o yüzden diyorum hak eden kazansın, iyi olan kazansın diye. Şimdi günümüze dönelim. Günümüzde ne oluyor? Günümüzde evet, devlet senin kalemini, silgini veriyor. Ama bu sefer de sınava geç kalıyor öğrenci. Benim zamanımda biz bir gün önceden gider sınav yerine bakardık. Kaç saat öncesinde de gelir orada beklerdik. Bu sefer polisler seni götürmeye çalışıyor. Zor, acele bir şekilde sınav yerine. Yani kalemi silgisi olmayan artık onu devlet veriyor. Geç kalan öğrenciden, sınava girmeyi unutan, orada lafa dalıp kapıya geldiği halde sınava girmeyi unutan bir öğrenciden ben vatana millete çok bir fayda <laughs> beklemiyorum.